Bugünkü konumuz asal sayılar ve asal çarpanlara ayırma. Başlıyoruz. Asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara biz asal sayılar diyoruz. Neymiş? Birden büyük olacak. Sadece kendisine bölünecek. Bir de 1'e bölünecek. Bakalım ilk asal sayımız 2. Tek çift olan asal sayımız sadece 2'dir. Başka çift asal sayımız yoktur. Sonra 3, 5, 7, 11. Bakın 9 atladık. 13, 17, 19, 23 diye devam eden sayı dizisi. Evet, en küçük asal sayımız 2 idi. 2 çift olan biricik asal sayıydı. 2'den başka bütün asal sayılar nedir? Tektir arkadaşlar. Şimdi asal çarpanlara ayırma bölümüne geçelim. Pozitif bir tam sayıyı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmaya asal çarpanlara ayırma diyoruz. Demek ki pozitif bir sayıyı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazacakmışız. Bir sayının asal çarpanlarını asal çarpan algoritması ya da biz buna kısaca bölen listesi diyebiliyoruz. Yöntemiyle bulabiliriz. Hemen bakalım. Bu algoritma nasıl bir şeydi? 60 sayısı örnek olarak verdik. Sağ tarafına bir çizgi çizdik. Ve ilk asal sayıdan başlamak şartıyla, yani 2'den başlayarak sırasıyla büyüterek bölme işlemine geçiyoruz. Ve en son bir sayısını elde edene kadar bölüyoruz. Mesela 60'ı 2'ye böldük. 30 yaptı. 30 sayısı hala 2'ye bölünüyor. 2'ye bölüyorum. 15. 15 artık 2 sayısına bölünemez. Dolayısıyla 2'den sonraki ilk asal sayım 3'e bakıyorum. 3'e bölünüyor çünkü 15'in rakamları toplamı 6. 3'ün katı. Demek ki 3'e böldük 5. 5'in kendisi zaten asal sayıydı. O zaman 5'i de kendisine bölüyorum ve 1'i buluyorum. Ve 60 sayısının asal çarpanlarını yazarken bakın 2 tane 2'miz, 1 tane 3'ümüz, 1 tane de 5'imiz var. Bu sayıları yan yana çarparak gösterebiliyoruz. Ya da 2 tane 2 olduğu için biz bunu 2 üzeri 2 çarpı 3'ten bir tane olduğu için çarpı 3, 5'ten bir tane olduğu için çarpı 5 şeklinde yazabiliyorum. Demek ki 60 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 5'miş.
Şimdi örneklere geçelim. Diyelim ki 120 sayısının asal çarpanlarını bulalım. 2'ye böldüm 60. 2'ye böldüm 30. Bir daha böldüm 15. Bakın ikiler bitti. Çünkü 15 tek sayı. Artık 2'den sonraki ilk asal sayıma bakıyorum. 3'e bölünecek. Bölünebiliyor mu? Bölünüyor tabii ki. O da 5. 5 asal sayı demiştik. Kendisine bölünür 1. Demek ki 120 eşittir. İkilerden kaç tane var? 3 tane var. O zaman 2 üssü 3 çarpı bir tane 3'ümüz var. Çarpı 3 çarpı bir tane de 5'imiz var. Çarpı 5. Evet. Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazdık 120'yi. Şimdi 64'e bakalım. 64 çift sayı olduğu için 2'ye bölüyorum 32. Çift olduğu için 2'ye bölüyorum 16. Hala 2'ye bölünüyor 8. Hala 2'ye bölünüyor 4. Bir daha 2'ye böldüm 2. Son kez 2'ye bölüyorum 1. 1'i buldum. Demek ki 64'ün değeri neymiş? Eşittir. Sayıyoruz ikilerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2. Yani 2 üzeri 6 olarak buluyoruz. 80 ile devam edelim. 80'i 2'ye böldüm. 40. 2'ye böldüm. 20. Bir daha 2'ye böldüm. 10. Bir kez daha böldüm. 5. Şimdi 5 2'ye bölünmez. 3'e bölünmez. En son kendisine bölünür. 5'e bölünür. 1. Demek ki 80 sayısının asal çarpanları 2 üzeri 1, 2, 3, 4 çarpı 5. Demek ki 80 2 üssü 4 çarpı 5 olmalıymış. 150'ye bakıyoruz. Çift sayı yine 2'den başlıyorum. 75. 2'ye bölünmüyor. 2'den sonra 3'e bakıyorum. 25. 25 3'e bölünmez. 5'e bölünür. 5'e böldük 5. 5 kendisine bölünür. 1. 1'i buldum. O zaman 150 eşittir 2 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 1, 2. 2 diyoruz. Demek ki 150'nin asal çarpanları 2, 3 ve 5'miş. 2 çarpı 3 çarpı 5 üssü 2 diyoruz. Şimdi aşağıdaki sayıların asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiş. Harflere karşılık gelen sayıları şimdi bulalım. Şimdi 200'ü asal çarpanlarına bir ayıralım bakalım. 2'ye böldüm 100.
2'ye böldüm 50. 2'ye böldük 25. Ve 25 5'e bölünür 5. 5'e böldüm 1. O zaman 200 yazıyorum. 200 eşittir 2 üzeri 3. Çünkü 3 tane 2'miz var. Demek ki A sayısı 3 olmalıymış. Çarpı 5'lerden kaç tane var? 2 tane. 5 üzeri 2. Yani B sayısı 2 olmalıymış. 60'a bir daha yapalım. 2'ye böldük 30. 2'ye böldük 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. O zaman 60 eşittir 2 üssü 2, 3 üssü 1, 5 üssü 1. Bakın eğer sayılardan birer tane varsa kuvvetlerinin 1 olduğunu hatırlatalım. O zaman C sayısı 2'nin üstünde olduğuna göre C2. D sayısı 3'ün kuvveti olduğuna göre D1. E de 5'in kuvveti E de 1 oluyor. Şimdi 72 sayısının asal çarpanlarına bakalım. 2'ye böldük 36. 2'ye böldük 18. 2'ye böldük 9. 9 3'e bölünür. 3 3'e böldüm 1. O zaman K sayısı 2'nin kuvveti olduğuna göre 1, 2, 3 tane olmalıdır. K 3'tür. M de 3'ün kuvvetidir. Onda 2 tanedir. Demek ki M de 2 olmalıdır. 96 sayısına bakalım. Ondan önce şunu hemen yazalım. 72 eşittir o zaman. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2'dir. Evet, 96'ya döndük. 2'ye böldüm. 48. 2'ye böldüm. 24. 2'ye 12. 2'ye 6. 2, 3. 3, 1. Evet. O zaman 96 eşittir 2 üzeri 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane 2'miz var. Demek ki 2 üzeri 5 diyoruz. Çarpı 3 üssü 1. Demek ki P sayısı 5, S sayısı 1 olmalıdır.
108 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli verilmiş ve 2 ve 3'ün kuvvetlerinin toplamlarını soruyor bize. O zaman 108'i yazalım. Çizdik. 2'ye bölüyoruz. 54. 2'ye böldük. 27. 27 3'e bölünür. 9. 9 da 3'e bölünür. 3. 3 3'e bölünür. 1. Demek ki 108 eşittir 2 üssü 2'ye 3 üssü 3 olmalıdır. Demek ki A sayısı 2, B sayısı 3'tür. O zaman toplamları 2 artı 3 eşittir 5 olmalıdır. 240 sayısının asal çarpanlarının toplamını soruyor bize. 240'ı 2'ye böldüm 120. 2'ye böldük 60. Bir daha böldük 30. Bir daha böldük 2'ye 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Demek ki 240'ın değeri neymiş? 2 üzeri 1, 2, 3, 4 olmalıdır. 3 üzeri 1'dir. Bir tane de 3'ümüz vardır. Bir tane de 5'imiz vardır. Çarpı 5 üzeri 1. Bizden asal çarpanlarının toplamı. Asal çarpanlar 2, 3 ve 5'tir. 2 artı 3 artı 5 yani 10'dur. Burada farklı asal çarpanlar aklımıza gelmelidir. Çünkü ikilerden bir tanesini yazacağım. 3 yazacağız. Bir de 5 yazmamız gerekiyor. 96 sayısının kaç tane asal olmayan çarpanı vardır demiş. Ya çarpanlarını ayıralım. 1 kere 96'dır. 2 kere 48'dir. 3 kere 32'dir. 4 kere 24'tür. 6 kere 16'dır. 8 kere 12'dir. Başka da yoktur. O zaman bunların içinden asal olanları bir ayıralım. 2 asal, 3 asal. Bakalım. Başka var mı? 4, 6, 8. Bakın diğerlerinin hepsi çift. Demek ki 2 tane asal ayırdık. Sayalım. Soldan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. 10 tane asal olmayan vardır.
Şimdiki sorumuz A, B, C doğal sayıdır ve sıralaması A büyüktür, B büyüktür, C. Yani en büyük A, en küçük C'dir. Buna göre A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi de 2 üssü A çarpı 3 üssü B, 5 üssü C'dir. O zaman A sayısı en az kaçtır diyor. O zaman doğal sayı dediğine göre doğal sayılar 0, 1, 2, 3 böyle gidiyor. O zaman ben C sayısı, yani tabanı büyük olan üslü ifadenin kuvvetini en küçük, tabanı en büyük olan sayının kuvvetine de en büyük değeri vermem lazım. O zaman yazalım. O zaman C eşittir 0, B eşittir 1, C eşittir 2 olmalıdır. O zaman 2 üssü A dediğimizde, pardon şurası A olacak, özür dilerim. A. 2 üssü A yani 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 1 çarpı 5 üssü 0'dır. Düzeltiyorum. C sayısı 5'in birinci kuvveti olmalıdır. Çünkü 5 de vardır. O yüzden 5'in kuvveti 1 olmalıdır. 3'ün kuvveti 2, 2'nin kuvveti de 3 olmalıdır. Çarpıyoruz. 2 üssü 3, 8. 3 üssü 2, 9. 5 üssü 1 de 5'tir. Yani 8 kere 9 72'dir. 72'nin 5 katı da 360'tır. Demek ki A sayısı en az 360 olmalıdır. 160 sayısının kaç tane asal çarpanı vardır demiş. Hemen ayıralım. 2'ye böldük 80, 2'ye böldük 40, 2'ye böldük 20, 2'ye böldük 10, 2, 5, 5, 1'dir. Demek ki o zaman 160 eşittir 2 üzeri 1, 2, 3, 4, 5 çarpı 5 üzeri 1'dir. Kaç tane asal çarpanı vardır? 2 ve 5'tir. O zaman 2 tanedir. Yukarıda çarpan ağacı yöntemi ile asal çarpanlarına ayrılmış olan A sayısını bulunuz demiş. O zaman aşağıdan başlıyorum. 3 kere 5 15, 2 kere 15 30, 2 kere 30 60. Demek ki A sayısı 60 olmalıymış.
Son soru. Yandaki gibi çarpan algoritması yoluyla asal çarpanlarına ayrılmış olan A sayısı kaçtır diyor. Evet, aşağıdan başlıyoruz. 1 kere 7, 7. E sayısı 7. 7 kere 5, 35. Demek ki D sayısı 35. 35'i 3'e çarpıyorum. 105. C sayısı 105 oldu. 2 ile çarpıyorum B sayısını bulmak için 210. A sayısını bulmak için de 2 ile çarpıyorum. O da eşittir 420'dir. A sayısı 420 olmalıymış. İzlediğiniz için teşekkür eder. Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk kanalımıza abone olalım, paylaşalım. İyi günler.